Bir arabada iki tane Kürt varsa arabayı kim sürüyordur? Türk.
İkisi birden sürüyor.
Jandarma. Bana bak geçen bu şakayı yaptılar. Öldürecektim çocuğu. Eve gittim altıma sıçtım gülmekten. Oğlum dedim ne kadar komik iyi bir espri.
Gitmiş sana şey demiş ya. Ebo'dan para istiyorsun. Gitmiş saçma sapan şeyler yazmışlar. Gördün mü onu? Öyle bir şey yok zaten amına koyayım. Var mı oğlum ben mi bilmiyorum. Sen benden hiç para istedin mi lan bugüne kadar? Bir kere istemedin Allah var.
Parayla aram yok mu diyorsun? Amına koyayım her gün para istiyorsun İbo'nun. Parayla aram yok diyorsun ama.
Abi para yok.
Oğlum ya başka karakterler çizmeyin mikrofon başında ha.
Çok eleştirildi şarkı.
Ama eleştirilsin, yapacak bir şey yok. İnsanlar eleştirir, baba Porsche sürer. Bu işin finali böyle.
Biz Kartal'la devam o zaman.
Kartal Spor mu?
<laughs> Yok, Kartal SLX.
O zaman SLX devam.
Peki çok sağ olasın.
O zaman tamponlardan bas alta doğru.
Vallahi.
Label'a aslan gibi çocuk. Evet eskiden kardeştik, arkadaştık, beraber yol yürüdük. Çocuk gitti kendine ne güzel bak biz de yarış halinde. Biz her gün oturuyoruz kendi içimizde bunu tebrik ediyoruz.
Benim yakın arkadaşın yanındaki gevşek davranış.
Ne diyorsun oğlum?
Atiye dedi.
Ne diyor?
Al bunu. Benim yakın arkadaşım Ati lan, sen kimsin köpek?
Oğlum hayırdır lan?
Ha? Sen hayırdır oğlum? Oğlum gözlüğüm kırılacak. <laughs> Sikimi tuttun yapma, sikimi tutma tam. Sik tutmak yok. Ati'nin dirseğe girdi. Gözüm. Vallahi öndeki yazı çok manidar. Okusana bir sana yazıyor.
Sen benim şarkımsın, herkesin dili dönmez.
Allah Allah.
Gözlerde inat varsa sözlerde sadakat.
Çekici yazısı okumaktan şair oldum. Bu şansını çok görmüyorum. Çünkü buradaki oyunu çok böyle ateşli bir oyun olarak göremedim. Bizim Osimhen karşılığı John Duran'sa transferimiz, John Duran'ı göremedik bu arada bugün. Osimhen olsa bugün yapalatırdı bir tane. Mourinho oyununu da beğenmiyorum. Kamerada konuşuyorum. Ali Koç istifa diyorum.
Azıcık şu suratları bir gülsün ya. Cenazeye gelmediniz ya. Keyifler yerinde mi? Hayır mı? Çık o zaman dışarı. Ya hadi çık. Şaka yapıyorum, çık. O muhabbetle ilgili kendimi savunacağım hiçbir şey yok. 3 yıldır sahneye çıkıyoruz. İlk defa biraz kötü bir gün geçirip de bunu sahneme gelen bir seyircime yansıttım. Ve onun gönlünü alıyorum aslında. Yapılmaması gerekiyordu, yapıldı. Bu da bize tecrübe oldu. Eğer bir daha böyle bir şey yaparsak o zaman isteyen istediğini desin bize.
Parayla aram yok, parayla aram yok mu diyorsun? Amına koyayım her gün para istiyorsun İbo'nun. Ne olacak? Parayla aram yok diyorsun ama.
Abi para yok.
Oğlum ya başka karakterler çizmeyin mikrofon başında ha.
Yansın. Kapat.
Mesela insanlarla konuşurken, diyalogdayken aktif olarak bile telefona bakıyor. <laughs> Mesela ben bazen utanıyorum. Birileriyle gidiyoruz yanlarına, konuşuyoruz. Adam bir şey anlatıyor, telefona bakıyor.
Ne dedin?
Bak telefon bağımlılığımı çok pis yendim ya ben. Telefonumu mesela şeyde, mekanda bıraktım ben.
<laughs> Bırakmadın kanka, unuttun.
Hayır. Konu bijon değilse.
Ne gibi bir şey olabilir?
Yani bu arabayı buradan gelip çekiciyle götürmeleri gerektiği bir konuysa.
Kanka.
Patron. Para vermeyen patron. Gariban siken. Sen demedim abi, sen demedim.
Ya oğlum taşınma durduk yerde.
Sesine nasıl bakıyorsun abi? Özel bir formülün var mı yoksa?
Bol bol sigara iç.